Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım Ekonomibiz kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'u ilerleyen saatlerde konuşacağız. Bu yayında altını, gümüşü konuşalım. Çok sert düştüler. Gümüşte %15, %20 arasında, altında %12'lik bir kayıp oldu. Şimdi tepki hareketlilikleri var. Çok güçlü trendler. Bakın çıkışları da düşüşleri de artık öyle eskisi gibi. Hadi gümüşü biz volatilitesine alışkınız ama mesela altın da öyle bir kripto varlık gibi %3-5 aşağı yukarı yapmaya başladı. Yani aslında böyle artık yavaş yavaş piyasalardaki pek çok ürünün nasıl manipüle edildiğini, nasıl böyle büyük dalgalanmalar yaratarak hareket ettiğini görün diye söylüyorum. Yoksa altına daha ağır abi formatıyla bakarsınız ama bugünün koşullarında öyle değil. Peki piyasa ne bekliyor? Piyasada neler oluyor? Bir ona bakalım. Piyasa 25 baz puanlık faiz indirimi bekliyor. 25 baz puanlık faiz indirimiyle Fed'in yola devam etmesini bekliyor. Onun dışında bakın altın cephesinde şöyle bir 4 saatlik trendlerini göstereyim sizlere. 4 saatlik trendlerde çok ciddi satışlar oldu ve bakın altın fiyatlamaları aşırı satışlara kadar geldi. Yani bu artık piyasada tepki alabilirsiniz demek. Bu buraya kadar gelmiş. Tepki ne kadar olur? Bak daha önce şuraya kadar gelmiş. Bakın daha evvel buralara gelmiş. Cılız bir tepki verip geri düşmüş. Akabinde bu kadar sert satışların olduğu bir dönemde tekrar buradan bakın iyi reaksiyonlar yapmış. Demek ki buralardan tepki hareketi alınabilir mi? En azından şu Ichimoku bulutlarına kadar alınması mümkün. Fed cephesinden piyasanın çok canını sıkacak bir mesaj görecek miyiz? Hani verileri alamadık, şöyle oldu, böyle oldu falan diye. Onu göreceğiz. ABD'de hükümetin kapalı olması her defasında altın fiyatları için benim hani biraz daha yukarı yönlü destekleyici bir unsur olduğu düşüncemi perçinliyor. O nedenle burada hani büyük çöküş vesaire yok. Düşüşü anlattık, bakın çok hızlı geldik. Buna bir realizasyon gelir dedik, anlattık. Ama bunu daha çok Nisan-Eylül arasındakine benzer bir düşünceyle söylüyorum. Bak adam bunu sana burada getiriyor 3500'e. Düşürüyor 3200'e %10 düşürüyor. Seni tekrar 3400'e götürüp bu sefer 3100'e kadar indiriyor. Yani anlatmaya çalıştığım sana burada 3004, 4380'lerde bir ikili tepe yapıyor. Şimdi seni buralara kadar getirebilir bak. Şunu da göstereyim. Peki bu 3380 sahasının bir anlamı var mı? Bakın var. Hani ne anlatıyorduk? Evvela şurası. Bak şurası. Şurası boyun attı. İlk bölgemiz düşüşlerde şu hareketi yapmasıydı. İlk beklentim buydu. Şimdi şu hareket yapıldı mı? Yapıldı. Bakın. 4030'du. 4000'e kadar geldi. Milimetrik olmasını beklemiyorum o kadar ama 4030'du. Bakıyorum şöyle bir milimetrik koyalım, yerleştirelim. 4000 şurası kaç olmuş? 4036. Nereye gelmiş? 4004, 4007. Daha sonrasında burada bir sıkışma başlıyor. Bakın şu sıkışma hattına anlattık. Genel resim itibariyle buradan bu sefer de bu bölgeden bir aşağı yönlü geliş daha gelebilir dedik. 3880 dolaylarına tekabül ediyordu. Bakın şöyle.
Ve bu hareketle beraber aşırı satış noktasına geldik saatliklerde. Artık bir takım tepkiler bekleyebiliyoruz. Şimdi bunların hepsini gördünüz. 3880'lere kadar geldi piyasa. Bakın şurada 3950'ler aşağısında günlük kapanış yapmaması en azından iyi olur diyorduk. Bakın şuradaki 3950. Ortalamalarımızı günlüğe doğru alalım. Hani bunu bilerek biraz daha teferruatlı altın üzerinde gösteriyorum. Teknik analize takip edenler de var. Bakın 3950 aşağısına şurada bir kere sarkıyor. Geri alıyorlar dün. Kapanış yok. Bugün de yukarısına itmeye çalışıyorlar. İyi işarettir. Biraz daha tepki gelebilir demek. Bu 3950'yi koruma çabası iyidir. Biraz daha tepki gelecekse şurası aşılınca gelecek. 4040. Burayı bir yakın izleyelim. Aşağı yönlü gelişlerde 3950 hatta aşağısı baskı getirir. Burada en azından şuralara doğru gelmeli. Bakın şu bölgeler var ya. Bunu daha evvel de göstermiştim. Şuralara kadar gelmeli ama evvela şu 4040'ı bir geçsin. Bakın şuradaki bölge. 4160, 4200. Ya hani düşecekti, hani şöyleydi böyleydi. Bu kadar güçlü bir trend. Ne kadar düşürüyorsunuz siz bunu tepeden? En tepeden gördüğü yerden %11 kadar düşürüyorsun. Mesela bunun %5'ini falan geri alabilmeli şu yaptığı düşün. Bunun %5'ini geri aldığı zaman ne oluyormuş? Şöyle bir bakayım hemen. 4100 falan oluyor. 4100 ile 4200 arasındaki bölge. Burası önemli bir bant olacak. Biraz daha reaksiyon verir mi? Bunu takip edeceğiz. 4 saatlik trendler trend dibinden geliyor. Şimdi burada sana böyle bir reaksiyon verdirir. Akabinde ABD-Çin görüşmelerini takip ettirirler. ABD-Çin görüşmelerinde de pozitif gelişmeler olursa tekrar aşağı doğru verebilirler. Yani biraz oyalama işleri olabilir. Şuradakine benzetiyorum yani. Bakın şuradaki görüntüye benzetiyorum. Büyük çöküş vesaire artık altında her şey bitti şeklinde bakmaktansa böyle bakıyorum. Ha ne olur? Rusya-Ukrayna savaşında barış yakalarsınız. Efendime söyleyeyim ABD-Çin gerilimlerinin tamam biter. Tarifelerle alakalı kriz biter. Hükümeti hızlı bir şekilde açarsın. Niyetin altın düşürmektir. Değil mi? O zaman tamam düşürebilirsiniz biraz daha ama onun dışında güçlü bir momentum var. Güçlü momentum olduğu için de daha çok benim beklentim buralarda biraz vakit kaybettirmesi. Bak şuradaki yataylığın buralarda da oluşması. Belki 2 ay, belki 3 ay. Buralarda biraz daha yataylık oluşturabilir. Yani bir süre bizim tepe bandımız şu 4380'ler olabilir. Ne zaman negatif bakarım? Yani gerçek anlamda daha da bu satışlar 3950 aşağısında 2 günlük kapanışlar geliyorsa buradaki satışların boyunun daha da aşağı gelmesini beklerim. Şimdilik ara tepkiler vermeye devam eden bir altınla karşı karşıyayız. Yani bir çöküş möküş yok. Ama şu gerilemeyi işte bekliyorduk. Mesela bunu bir gram altına uyarlayalım. Gram altın cephesinde de 5300 müydü? 5200 müydü? Bakıyorum. Bakın şurası evvela takip ettiğim bölgede 5300. Gelirse de 5130. Ben şimdi bu 5300'lerden biraz reaksiyon veriyor. Nereye kadar verebilir? Orada da mesela olası tepki odaklarında ekran fiyatında şuralar falan iyi. Bakın şöyle baktığımda 5490, 5620. Şimdi evvela 5500'e kadar gidebilir ekran tarafı. Burayı izleyeceğiz. Yani altın şu an tepki veriyor. Henüz güçlenme alanlarına da tam anlamıyla oturmadı. Bakın şunları da bir göstereyim ama biraz daha göstergeler çok aşırı bölgelerde olduğu için şöyle biraz daha saatlik formatlarını da göstereyim. Bakın saatliklerde daha da güzel oturuyor çünkü. Mesela bakın saatlikler ne diyor bize? Şurada saatlik performanslarda oldu da bak şurası bir. 4000 kaç burası? 4065 bakın. Burası iyi. Buraya doğru gelebilir diyor. Burayı aşarsa şu banda kadar gelebilir. 4150, 4160. Yani burada 4000 kaç oluyor burası? 4040, 4060. Buralara doğru geliş normal kabul edilebilir bir geliş. Şu 3980'ler önemliydi. Şuranın üzerine doğru şimdi bir atak yapmaya çalışıyor. Kalıcılığı güzel olur. Biraz daha devam ettirir. Yani bizi en azından şu 4160-4200 kanalıyla aşağıda 3950 arasında bir süre oyalayabilir. Şimdilik genel şeması itibariyle tepki veriyor. Saatlik trendlerin biraz üzerinde. Fed de faiz indirir diye bakıyoruz. Şurada bir bakın saatlikte düşen trend kanalında kırmış yukarı doğru. Biraz daha devamı gelebilir bu tepki hareketinin. Kısa vadede şu anlar için bu tepki boyunun uzaması satış fırsatı olarak da değerlendirilebilir. Oyalayabilirler biraz daha piyasayı. Daha çok hani büyük çöküş vesaire bir şeyler anlatanları görüyorum böyle 2500 dolar bile anlatan var. 2200 dolara kadar böyle sıkışa sıkışa gelecekmiş vesaire böyle anlatanlar da var. Ama daha çok dediğim gibi makro trendleri bozacak bir gelişme henüz olmadı. Sadece şurada da anlattım. Şu hareket hoşuma gitmedi. Bu hareketin hoşuma gitmemesinin sebebi geçmişte de benzeri bir hareket gördük. Ve ondan sonra 3 ay fiyatlar sıkıştı. O zaman da 3 ay fiyatların sıkışabileceğini konuşuyordum. Bakın şuralarda da tepede gelen ters çekiç mumu, aşağı yönlü gelişler vesaire %10, daha sonrasında konsolidasyon geldi. Bu düşüş biraz daha sert. O nedenle tepkileri ölçeceğiz. 3950 aşağısında 1-2 günlük kalışlar burada piyasanın daha alt kanallara doğru inme isteğini ortaya koyacağından dikkat gerektirir. Bunları da söylemiş olalım ama şimdilik kısa da biraz daha tepki hareketi yapabilir. FED'den çok büyük bir sürpriz gelmesi. Gümüş, altın böyleyse gümüş de öyle. Bakın gümüş 50 günlüğe kadar soluksuz geldi. Şimdi bunun en azından 48.60 ve şuraya gelmesi lazım. Bak ilk böyle sıkıştığı, yataylaştığı bölge. Neresi burası? 49.50. 49.50. Bir de şuradaki şu bölgemiz var. Maksimum şu harekette hani şu yaptığı düşüşün şöyle bakalım ne kadarmış boyu. %16'lık bir düşüş yapmış. Şimdi burada %16'lık şu düşüşün %8 geri tepkisi ne kadar yapıyormuş? 49.5'lar buralara doğru gelebilir. Oldu da pozitiflikler oluştu. Piyasalar tarafında biraz dökecekler insanları. Hani short pozisyon açanlar, long pozisyon açanlar derken bak bunu buradan şöyle 50-51 dolara kadar götürüp buradan bir daha aşağı doğru verebilirler. Yakın takip etmemizde fayda var. Volatilite çok yüksek. Volatilitenin bu kadar yüksek olduğu ortamda dikkat etmek gerekiyor.
Ama biraz daha tepkiler gelebilir. İş olanlar için bu tarz tepkilerde dediğim gibi alın ekran görüntüsünü bakın. Belki parça parça size bir faydası olur. Neyi beklemiyorum? Şunu beklemiyorum. Mesela buradan şimdi Fed faiz indirdi, şöyle oldu, böyle oldu. İşte efendime söyleyeyim şurada 4380. Şimdi buradan alelacele apar topar trendi yakaladı. Burayı da kırıyor, geçiyor. Buradan da 5000 dolara doğru gidiyor. İşte bunu beklemiyorum. Burada biraz oyalama göreceğiz gibi. Evet, akşam Fed var. Fed sonrası tekrar konuşacağız. Aşırı satışta bir piyasa. O yüzden biraz reaksiyonlar gelmesi normal. İlk en azından altında şu 20 günlük ortalamanın tekrar üzerine doğru çıkabildiğini görmenizi tavsiye ederim. Şuralar üzerinde 3900, bakayım şurası kaç? 4035, 4040 deyin geçin. 4040 üzerinde en azından bir 4160'a doğru, 4150'ye doğru bir hareketler yaparsa bu belki hiç satamamış veyahut da işi var, acelesi var. O tarz bir satış fırsatı olabilir. O 4040'lar üzerinde bu 4160 hareketini yaparsa diyorum çünkü akşam Fed'i göreceğiz. 25 baz puan kesin. Yani böyle ekstra sürpriz bir gelişme olmazsa bunu takip edeceğiz. Şimdi piyasaya bakış açımız böyle. Biraz reaksiyon alabilir piyasa. Gramıyla, gümüşüyle, altınıyla biraz reaksiyon alabilir. Son sert düşüşlere tepkisini verebilir. Akabinde biraz daha testere çizmeye başlayabilir. O testere yatırımcıyı sıkıyor. Sonra yani Nisan-Eylül arasında Eylül'de bir altında bir patlama olabilir diye anlatıyorduk. Ama o Nisan'dan Eylül'e kadarki süreçte bakın artık yavaş yavaş Temmuz'da falan tenekedenmeye başlandı. Yani bugün 4000 dolarlardayız. Yani düşmüş haliyle 4000 dolarları konuşuyoruz işte. Yani anlatmaya çalıştığım hikaye budur. Sadece bu maliyetlenme işini özellikle düştü, çöktü, işte de, ya 2 aydır bir yere gitmiyor gibi şeylerde yaparsanız daha sağlıklı olur. Çok yüklü alımlar için söylüyorum. Yoksa biriktiren her seviyeden biriktirebilir. Ondan yana bir problem yok. Hani her ay ben bir gram altın, bir çeyrek altın ekliyorum diyen adam her seviyeden biriktirebilir. Ondan yana bir problem yok ama çok yüklü ve toplu giriş. Arabamızı sattık, bekliyoruz. Şimdi hemen dalacağız falan. Bunu şurada yapan adamın şu an yüreği hoplamıştır yani. Çünkü örnek veriyorum size 2 milyon lira bir kenara bütçe ayırdınız. Alıyorsunuz altını. %5 düşüyor. 100 bin gitti. Yani buna dikkat etmek lazım. Çünkü kolay kazanmıyorsunuz. O süreci yönetemeyebilirsiniz. Hadi fiziki aldınız. Fiziki alanlar bir şekilde sabır oldu. Dijitalde işlem yapıyorsunuzdur. Orada o düşüşleri gördüğünüz zaman ya acaba satsam mı dersiniz. Öyle öyle paranızı eritirsiniz. Daha dipten alırım, biraz tepki verince tekrar satarım dersiniz. O psikolojik gerilim sizi yer yutar. O yüzden doğru yerde bir kere al, bekle. Bu kadar. Alırken kazanılır yani. Onu da söyleyelim. Evet, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.